Abi be, hele elektrikli geldi, sürekli böyle bir modun düşüyor.
Tam adapte olamadım elektrikli otomobillere.
Niye abi?
Bir kapat videoyu. Şimdi anladın mı niye olduğunu?
Anladım abi.
Fiat beş yüz E, yani Fiat beş yüz elektrikli. Bir defa inanılmaz kendi içinde karakterli bir otomobil. Kabrio oluşu, rengi, iç döşemeleri, direksiyon simidi, konsolu, kokpiti, ön kupası, arka kupası. Hakikaten ben de tamamen sınıfı geçiyor fakat ama elektrikli deyince bendeki o elektrikli tüm doğruları götürüyor Tarık. Onun dışında direksiyonu çift renk olması, döşemelerin çift renk olması, arkasındaki mesafenin dışarıdan göründüğü kadar kısa olmaması. Hakikaten güzel bir otomobil. Bir tur atalım. Bir defa ses yok. bir sıfır mağlubiyet başladı. İvmesi de gayet yerinde. Özellikle hanımefendiler için gerçekten tercih edilebilecek, kullanılabilecek bir otomobil. Ama bunun ne kadar sürdürülebilir olduğunu analiz etmek için bir süre kullanmak lazım bu otomobili. İçinde en büyük adaylarımızdan birisi bizim sevgili Tarık'ımız. O hemen zaten böyle bir şey denenecek. Yani resmen sen kendini feda ediyorsun ya Tarık. Mus-Car severler dışarıda.